Bilmeyen arkadaşlardan ki bunlardan bir tanesi benim. Sapanözü nedir, neresidir, hane kaç tanedir, nüfusunuz nedir? Onda biraz
Kısaca bir anlatalım Ahmet Bey. Köyümüz 1950 yıllarında geçici bana olarak kullanılmıştır. Buradan Akbez'deki vatandaşlarımızın arazilerine gidip gelmeleri için eskiden araba falan olmadığı için Akbez'e gidiş gelişler de yukarı Akbez'e gidiş gelişler zor olduğu için burayı geçici bana olarak kullanmışlar. Comer Banası diye. Daha sonra insanlar burada yerleşim yapmışlar. Yerleşim yaklaşık işte 1962 yılında köy tüzel kişiliğini kazanaraktan ilk muhtarlık seçimini yapmıştır. Daha sonra ismi Comerken Sapanözü Mahallesi'ne çevrildi. Sapanözü Mahallesi Hatay'ın en uç noktasında, İstaya sınırında son köyümüzdür. Burada sıkıntılarımız şunlardır Ahmet Bey. Şimdi biz son köy olduğumuz için Hatay il sınırları, Hassa genel sınırları, bir de köy tüzel kişiliği sınırları olduğu için bizim sınırlarda biraz karışıklıklar var. Bugünlerde de ben onunla bayağı bir uğraş veriyorum. Bu sınırların düzeltilmesi için. Çünkü çevre illerdeki komşu köylerimiz Yeşilyurt olsun, işte burada Haydarkent olsun, aramızda bir sınır, devamlı sınır şeyler oluyor. Husumetlere bunları aradan kaldırmak için yeni bir çalışma düzenleyip bunları yerine oturtmak istiyoruz. Sapanözü yaklaşık 520 nüfusa sahip. 520 sayı 125 hanemiz var. Yaklaşık 350'ye yakında seçmenimiz var.
Evet.
Akbez merkeze uzaklığı 3 kilometre. Hassa merkeze 10 kilometre uzaklıktayız.
Evet.
Yaklaşık işte geçim kaynağı genelde bağcılık, hayvancılık üzerine kurulmuş. Geniş de arazilerimiz var. Fakat arazilerimiz geniş ama eskiden burada insanlarımızın büyük yoğunlukta arazileri oldu. Fakat mirasçıların paylaşması şunla bunla derken köyümüzün şu anda arazisi geniş fakat köylümüzün yanında fazla bir arazi yoktur. Yani kendi hayatını idame ettirecek böyle küçük gelirli araziler var. Küçük araziler de artık bugün de para kazandırmıyor yani. Gençlerimiz burada gençlerimiz evet, gençlerimiz il dışındalar, yurt dışındalar.
Evet. Katılıyorum.
Yani orada ustalık, el çıraklık yaparaktan geçimlerini sağlıyorlar. Yani köyümüz fazla göç vermiyor. Yani herkes köyünde. Şu anda eskiden mesela 60 hane evimiz varken şu anda 120 hanemiz var.
Ne kadar